Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda 2 gün önce yapmış olduğumuz 4 tane hesap çekilişi ve 1 tane takipçi hesabı inceleme çekilişini yapacağız. Kazananları belirleyeceğiz birazdan. Biliyorum bekliyorsunuz bu videoyu kim kazanacak diye. Ben de merak ediyorum, birazdan göreceğiz. Ancak çekilişimize geçmeden önce oyuna gelen etkinlikler ve turnuvalar hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Zaten haberlerde bizlere bir hafta öncesinden söylemişlerdi arkadaşlar. Yaz şırıltısı diye etkinlikler ve turnuvalar, özel ödüller, promosyon kodlarının geleceğinin haberini vermişlerdi. Onun ardına bugün 27 Haziran'da ilk etkinlik, yeni bir etkinlik, hiç bilmediğimiz bir etkinlik olan Işığın Yolları etkinliği başladı. Onu birazdan göstereceğim ve ardından Turanda'nın şeysi var arkadaşlar. Kostüm parçalarını toplama etkinlikleri gelecek. Ondan da bahsedelim. İsteyeceğim ben bunu almaya çalışacağım. Çünkü elimde var ve şu buz kahramanı, buz dezavantajının şeysini veriyor galiba, kostümünü öyle hatırlıyorum. Onları almaya çalışacağız. Ancak şu an benim dikkatimi çeken ve yorum yapacağım konu Işığın Yolları etkinliği. Gerçekten de kasmaya değer mi? Arkadaşlar şimdi şöyle baktığımız zaman, evet, baktığımız zaman Işığın Yolları etkinliği bugün başladı ve bir tane ödülü alabildim ve burada baktığım zaman, evet, baktığım zaman kasılmaya değecek ödüller var mı? Evet var arkadaşlar, kasılabilir, kasılırsa güzel ödüller var ancak bazı şeyleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi yaz geldi diye böyle etkinlik ve turnuvalar, işte kostüm etkinlikleri vesaire olacak ya. Yani o yüzden enerjinizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Şimdi buradaki 3-5 tane taş ve epik kitap ve bir tane efsanevi kitap için vesaire bu tarz ödüller için enerjinizi bunlara harcamaya değer mi? Çünkü öyle az muz değil arkadaşlar. Çok sağlam puanlar istiyor yani şu son ödüllerde özellikle çok aşırı derecede sağlam puanlar istiyor. Ve baktığımız zaman puanları kazanabileceğimiz yerlerde kalıntı ve aksesuar kazandığımızda aldığımız puanlar öyle çok ciddi anlamda puanlar değil. Evet, görmüş olduğunuz yani efsanevi bir kalıntı düşürdüğünüzde zindanlarda 6 yıldızlı yani 50 para veriyor bize. Bu da çok bir şey değil yani orada 1600 sadece son ödüle bir şey istiyor, para istiyor arkadaşlar. Ve kalıntı aksesuar yükseltmeye baktığımızda kalıntı aksesuar yükseltmede 16 seviyeye atmış olduğumuz 6 rütbeli bir kalıntıda ise 780. Tamam, bunlar ciddi bir rakam ancak yani buna da gümüş yetmez arkadaşlar. Yani ne kadar kasabileceksiniz kalıntı? Yani en azından 100.000 gümüş harcamanız gerekiyor ki birazcık böyle ödül kazanabilirsiniz. Ki 100.000 gümüş de kim kaybetmiş biz bulalım.
Etkinlik bence tamamen bir para tuzağı. O yüzden arkadaşlar yani kasabildiğiniz kadarını kasın. Yani stres yapıp da illa şuradaki mor taşı, illa ki şuradaki efsanevi kitabı alayım diye boş yere şey yapmayın. Buraya yoğunlaşmayın. Yani günlük yapmış olduğunuz rutin işleri yapın. Oradan kazandığınız parayla burada alabildiğiniz ödülleri alın. Ekstra enerji harcamanızı şu an için tavsiye etmem. Çünkü söylemiş olduğum gibi Turanda'nın bir kostümü gelecek ve benim elimde olan bir kahraman. Ve almaya çalışacağım ben ki benim gibi birçok arkadaşımız da almak isteyecektir yani. Ve onun ardına bildiğiniz gibi oyun şu aralar çok aşırı derecede füzyon ve parça etkinlikleri başlıyor ve son füzyonumuz oldukça güzel kahraman Helikat vermişlerdi. Yani onun gibi güzel bir kahraman da koyabilirler işin sonunda veya ilerleyen dönemlerde. Yani şu an hali hazırda bekletmiş olduğunuz sandıklardaki enerjiyi bence böyle saçma sapan çok abes puanları alabileceğiniz küçük ödüller için harcamanızı tavsiye etmem. Evet, bildiğiniz gibi Turanda arena tarzında, arenada kullanılabilecek bir kahraman ki kullanılabilen bir kahraman. Yani rakip sizin hasar şeyinizi, kostümünüzü görecek. Yani bir zindan kahramanı, soğuk kalp gibi sadece sizin göreceğiniz bir kostüm değil bu. Bunu rakip de görecek ve turnuvada gelecek olan kostüm bu. Biraz böyle Termin'in kostüm şeysine benzetmişler, görseline. Buz ejderi kostümü biraz böyle Termin'e benzetmişler. Bence saçma olmuş bu ama şu tam yerinde olmuş. Çünkü kahraman biraz böyle HP yanı veren özelliği var ya, o yüzden hani böyle kırmızı olması bence tam yerinde bir kostüm. Şu daha tabii ki efsanevi bir kostüm. Bu epik bir kostüm ve epik kostümü şeyden alacağız. Yani değişiklik iyidir. Bir havamız olur yani arenaya koyduğumuzda, savunmamıza koyduğumuzda rakip girdiğinde o der bu bayağı güzel bir kahraman yapmış gibi, yani havamız olur. Bildiğiniz gibi kostümlerin herhangi bir şekilde oranlara, istatistiklere artısı yok arkadaşlar. Sadece görsellik. Evet. Evet, yani o uğraşılabilir, bunun için bir tık enerji harcanılabilir. Onun dışında yeni promosyon kodları geleceğini söylemişlerdi. Yeni etkinlik ve ödüllerin olacağını söylemişlerdi. Artık ne gelir ne gelmez bilemem. Yani sizin enerjinizi böyle boş beleş şeylere harcamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü enerji ve gümüş bu oyunda zor bulunan, yani bazı etkinlikler, turnuvalar geliyor ve aniden geliyor ve sizin o enerjinizi harcamış olduğunuz enerjiler sandıkta şu an benim bayağı var, yani bekletiyorum. Ola ki hani bir füzyon olur, ani bir şekilde parça çağırma etkinliği olur. Buradan çok fazla kullanmamaya gayret ediyorum ama günü yaklaşan şeylerimi de alıyorum burada, şeylerimi, enerjilerimi, ama onun dışındakilerini devamlı burada sabit bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Kaçırmayın yani, füzyonlar ve parçalar deyip geçmeyin, bazen güzel kahramanlar da çıkartabiliyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sizleri de daha fazla bekletmeyelim. Çekilişimizi yapacağız. 4 tane hesap vardı. İkisi tüm abonelereydi. Videonun altına yorum yapan herkes katılacaktı. 2 tanesi 3. ve 4. hesap sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızaydı. Ve bir tane de takipçi hesabı. Katıldan Epic seviye ve üstünden katılan arkadaşlarımız katılabileceklerdi takipçi hesabı incelemesine. Ancak şunu söylemek istiyorum. Çıkmaz ise hiç üzülmeyin. Çünkü artık biraz daha böyle hesap çekilişlerini, özellikle hesap çekilişlerini sıklaştırmaya çalışacağım. Yani bunda çıkmasa bir dahaki sefere umarım çıkar diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde birinci ve ikinci hesabımızın çekilişini yapalım. Bakalım hangi arkadaşlarımız bu haftaki çekilişimizi diyelim yine kazanacaklar. Commentpicker.com web sitesine girdim ve videomuzun linkini buraya yapıştırdım ve yorumları çek diyelim. Bakalım kaç tane yorum alacak geçerli yorum. Yapmış olduğunuz yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Bazen oluyor videolarda yorumlar yapıyorsunuz, sorular soruyorsunuz ancak bazen cevaplayamayabiliyorum. Onun için kusura bakmayın ama özel bir şey olursa açıklamalar bölümünde bulunan Instagram adresimden direkt bana mesaj atabilirsiniz. Instagram adresimde yazdığınız zaman uygun bir fırsatta size dönüş yaparım. Evet, şimdi toplamda 182 tane geçerli yorum aldı. 182 kişi içerisinden 2 tane kazananımız olacak arkadaşlar. Birinci hesabımız güzeldi. İkinci hesabımız biraz daha böyle yeni başlayanlara hitap eden bir hesaptı. O yüzden birinci hesabımızın çekilişini şimdi sizlerle birlikte başlattım ve bakalım birinci hesabımız kime gidecek? Aylaklara gitti birinci hesabımız. Çekiliş için demiş ve çekilişi kazandı arkadaşımız. Tebrik ediyorum. Kazanan arkadaşlarımız açıklamalar bölümünde bulunan Instagram adresimden yine bana ulaşabilirler veya Instagram kullanmıyorlarsa yine açıklamalar bölümünde bulunan Discord grubumuzdan bana ulaşabilirler. Evet, bu birinci hesabımızın kazananıydı. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımızın da kazananını belirleyelim ve sonra özel katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızın hesabına geçelim. Evet, ÇP Tuncay kardeşimiz ikinci hesabı kazandı. Katıldım dedi ve ikinci hesabın sahibi oldu. Arkadaşlar 24 saat bekleyeceğim. 24 saat sonunda bu iki arkadaşımız bana yazmazsa eğer, ancak şunu da belirtmek istiyorum. Kesinlikle kazandım diye yazmayın bana. Gerçek kazanan olduğunuzu yani gerçek kazanan tespit ettikten sonra hesabı o kişiye vereceğim. O yüzden boş yerine kendinizi yorun kazandım diye sahte hesaplarla yazmayın ki bunu çok yaptılar eskiden. Sizler yazmayın arkadaşlar, rica ediyorum. Ne beni uğraştırın ne de siz uğraşın. Şimdi kazanamayan arkadaşlar söylemiş olduğum gibi yine önümüzdeki hafta yine çekiliş yapmayı planlıyorum. Daha güzel hesaplar ile çekiliş yapmayı planlıyorum. Umarım yine bildirimlerinizi açık tutun. O çekilişimizde kazanırsınız güzel hesaplar.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde 3. ve 4. hesabımız sadece katıl butonundan destek olan ve topluluklar kısmından katılan arkadaşlarımızın da çekilişini yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Katıl butonundan bana destek olan tüm arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve şimdi katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızın isimlerini çekiliş için kendi ellerimle tek tek yazdım. Topluluklar kısmından yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini yazdım. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum, sizler de bakabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu arada katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Yani her türlü çekilişimde onlara ayrıcalık şu zamana kadar yaptım ve yapmaya devam edeceğim. Onun da bilgisini vereyim. O yüzden çıkmazsa hiç üzülmeyin. Önümüzdeki hafta çekilişte yine size özel hesaplarım olacak. O yüzden yine bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin ve topluluklar kısmını takip etmeye devam edin arkadaşlar. Şimdi iki tane kazananımız olacak. Üstteki isim 3. hesabı alırken onun altındaki isim ise 4. hesabı alacak arkadaşlar. Onu da belirteyim ve çekilişi başlattım hızlı bir şekilde. Evet, bakalım bu hafta katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızdan 3. ve 4. hesabı kazanan arkadaşlarımız kimlermiş? 3. hesabımızı Serdar Kahraman kardeşimiz arkadaşımız kazandı. 4. hesabı ise Onur Kurt kardeşimiz kazandı. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum iki arkadaşımıza da. Açıklamalar bölümünde bulunan Instagram ve Discord adresinden yine bunlar da 24 saat içerisinde bana ulaşması gerekiyor. Ulaşmazlarsa eğer 24 saatin sonunda Discord grubumdan rastgele arkadaşlara bu hesapları hediye olarak vereceğim. Birinci, ikinci hesap için de geçerli bu. Şimdi gelelim son çekilişimize. Takipçi hesabı inceleme çekilişi. Hesabın içerisinde yapılabilecek şeyleri, düzenlemeleri vesaire yaparak Clan Boss takımı, zindan takımı, arena takımı gibi hesapları inceleyerek videolar oluşturuyorum ve bakalım bu hafta takipçi hesabı inceleme çekilişini hangi arkadaşımız kazanacak? Evet, yine online çekiliş yap.com'a girdim ve takipçi hesabı inceleme çekilişi için katılan arkadaşlarımızın isimlerini buraya tek tek yazdım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Sizler de bakabilirsiniz ve bir tane kazananımız olacak. Bakalım bu hafta kimin hesabına gireceğiz? Kimin hesabında ölümsüz takım yapacağız? Kimin kahramanlarını düzenleyeceğiz? Zindan takımları hazırlayacağız vesaire. Ne tarz eksik var ise. Şu zamana kadar söylemiş olduğum gibi hep söylüyorum. Yani 200 belki 200'e aşkın hesaplara girdim ve hiçbir hesapta daha hani yapamadığımız bir şey olmadı çok şükür. Yani istemiş olduğu işte karşı tarafın istemiş olduğu şeyleri şu zamana kadar yaptım ve hep memnun etmeye çalıştım kişileri ki %99'u incelemede, hatta belki %100'ü de diyebilirim, incelemede memnun oldu. Umarım bu çekilişimizde de gerçekten de böyle hesabını düzenletmeye ihtiyacı olan, Clan Boss takımını yapamayan, zindanlarda sıkıntı çeken veya vazifelere geçemeyen bir arkadaşımıza çıkar da Onun yapamadığı şeyleri yapmaya çalışırız birlikte. Şimdi hızlı bir şekilde çekilişi başlatıyorum. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. Takipçi hesabı inceleme çekilişi. Hesaplardan çok bunu merak ediyorum. Çünkü hesaba gireceğiz, sonunda emek vereceğiz bu kazanan arkadaşımızın hesabına ve Enes Duymaz YouTube demiş, muhtemelen YouTube yayıncısı bir arkadaşımız Enes kardeşimiz kazandı. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Enes arkadaşımız yine açıklamalar bölümünde bulunan Discord'dan veya Instagram'dan hangisinden ulaşmak isterse bana ulaşsın. Belli bir gün belirleriz. Yani işte o güne kadar birazcık gümüş kastırabilirim kendisine, eğer hesabın durumuna göre, yaptırmak istediği şeye göre, hesabının ne tarz eksiği varsa ona göre bir gün belirleriz. O güne kadar gümüşünü kasar, kasmasını istediğim bir kahraman olursa onu kasar ve o günde hesabına girer. Sizlere güzel bir video, hesabının durumuna göre yeni başlayan bir hesapsa yeni başlayanlara hitap eden bir video olur. Üst seviye bir hesapsa üst seviyedeki arkadaşlara hitap eden güzel taktik tarzında videolar olabilir. Onun da videosunu hazırlar sizlerle paylaşırım. Bir sonraki çekilişimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.